Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Sizler yelek örneği yapabileceğiniz gibi dikdörtgen şal yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, çeyizlik örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz hemen modelimizin yapımına başlayalım. Ben zincir üzerine kuracağım. Sizler eğer ki yelek modeli yapar iseniz trabzan yapabilirsiniz arkadaşlar. Trabzan yapmanızı tavsiye ederim. Dikdörtgen şal yaparsanız da hiç trabzana gerek yok. Yaparsanız da olabilir. Veya yarım trabzan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Öncelikle gelişi güzel zincir çekeceğim. Zincirlerimi çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek çekmiyorum. Bakın orta ayarda zincir çekiyorum. Ben zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, beni takip eden arkadaşlar bilirler. Kanalımda çok güzel yelek modelleri, lif modelleri, battaniye modelleri, hırka modelleri, patik modelleri var arkadaşlar. Yani tığ işi ağırlıklı olmak kaydıyla her türlü örgü modelini kanalımda bulabilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde bir miktar zincirimizi çekelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, bakın zincirlerimi çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Tutmuş olduğum yere batarak buradan 2 de çıktığım trabzan yapıyorum. Şöyle kenar trabzanı olması için arkadaşlar ben burada 5 tane trabzan yapacağım. Sizler dilediğiniz sayıda kenar trabzanı yapabilirsiniz. Trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarım var ise de kanalımda videolar kısmından veya örgü teknikleri oynatma listemden bulabilirler. Bakın baştaki zincirim ile beraber 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanım oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire, pardon, tığ üzerine almıyorum. 6. zincire sık iğne olacak şekilde sabitledim.
Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirin içerisine giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu bir. Aynı yere toplamda 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirin içerisine girerek sık iğne. Tekrar 5 tane zincir, tığ üzerine aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirin içerisine girdim. Toplamda burada 5 tane trabzan yapıyorum. 2, aynı yere batıyorum arkadaşlar. 3, 4 ve 5. Tekrar 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire giriyorum. Şöyle göstereceğim. Bu sıramızı bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi sıramın sonuna gelesiye kadar yaptım. Şimdi 4 tane zincirle yukarıya çıkıyorum, geriye döndüm. Tığ üzerine aldım. Hemen bu dibe değil, takip eden trabzan tepesine batıyorum. İki seferde yukarıya çıktım. Bir sonraki trabzan tepesine geçiyorum. Bu şekilde kenar trabzanlarımı yapıyorum. Sonrasında <clears throat> 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne olacak şekilde sabitliyorum.
5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4 ve 5. Bir sonraki zincir boşluğuna giriyorum ve kapattım. Bu şekilde. Tekrar 3 tane zincir, 3 zincir. Tığ üzerine aldım. Bakın bir tane trabzanı atlıyorum, ikinci trabzana giriyorum. İlmeğimi hafifçe uzatıyorum. Bir sefer çıktım. Tığımda 2 ilmek var. Tığ üzerine aldım. Takip eden trabzana girdim. İkisini çıktım. Tığımda 3 ilmek var. Tığ üzerine aldım. Takip edene girdim. İkisini çıktım. Tığımda toplamda 4 tane ilmek var. Hepsini beraberce kapatıyorum. Bu şekilde. 3 tane zincir. Bir sonraki zincir boşluğuna geçiyorum ve kapattım. 8 tane zincir, pardon 5 tane zincir. Bir sonraki zincir boşluğuna geçtim ve kapattım. Tekrar 3 zincir. Tığ üzerine aldım. Buraya değil, takip eden trabzana giriyorum. Önce bir, son iki tığımda tığ üzerine aldım. Önce bir, son üç tığımda bir sonrakine giriyorum. Bakın tığımda toplamda 4 tane ilmek var. Hepsini beraberce kapatıyorum. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim ve kenar trabzanlarımı da yaptım ki video çok uzun olmasın. Evet, şimdi devam ediyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tığ üzerine aldım. Burada 5 tane zincir çekmiştik. Bu 5 zincirin içerisine girerek 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 5 zincir. Tepeye batıyorum ve kapattım. Sık iğne olacak şekilde battım. Yani arkadaşlar aynı şekilde yapılıyor fakat model yer değiştiriyor. Tekrar 5 zincir. Bir sonraki boşluğa giriyorum ve buraya 5 tane trabzan yapıyorum.
4 ve 5. Tekrar 5 zincir ve bu tepeye sık iğne olacak şekilde batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelin yapımı bundan ibaret. Bir sonraki geriye dönüşte tekrar bu şekilde 3 tane trabzan olacak şekilde yapacağız. Sürekli böyle model yer değiştirecek arkadaşlar her sırada. Böyle. Ben şimdi modeli birazcık daha uzatayım. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Şöyle büyükçe bir parça yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha ördüm. Her iki tarafı da aynı, çift kullanabileceğiniz böyle mevsimlik özellikle çok hoş bir model. Çeyize de çok yakışır arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz zaten simli iplerle nasıl şık oluyor, nasıl güzel duruyor. İsterseniz hem şal hem de yelek olarak takım da yapabilirsiniz. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çok hoş, çok güzel bir örgü modeli. Evet, bugünkü örgü videomuzda bu şekilde bir model paylaşmayı tercih ettim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.